Bald and Ride kanalından herkese tekrardan merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Farklı bir formatta bu sefer karşınıza çıkıyorum. Şu an kaydı evde normal kendi mikrofonumla, stüdyo mikrofonumla yapıyorum. Bu videoda bayağı rüzgarlı bir sürüş oldu. O yüzden böyle bir karar aldım. Hem de böyle bir açıkçası videonun nasıl gözükeceğini merak ettiğimden dolayı böyle bir deney yapmak istedim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Birlikte göreceğiz zaten. Öncelikle videoya başlamadan önce şöyle küçük şeyler anlatmak istiyorum. Şu an arkaya gene aynı şekilde benim sürüşümdeki, grup sürüşümdeki olayları ya da nasıl diyeyim videoları oynatacağım. Aynı şekilde konuşacağım da sizle birlikte. Geçen hafta bildiğiniz üzere Kaizen'e bir giriş yapmıştık. Bu hafta Kaizen'i olabildiğince size açıklamaya çalışacağım. Gene elimden geldiğince. Kaizen bayağı bir uzun bir felsefe bu arada gerçekten. Hani bunu size nasıl anlatabileceğim konusunda hala aklımda bir şey yok. Ama ve lakin olabildiğince genel bir girişi genişletmeyi düşünüyorum. Ama öncelik vereceğimiz konu önce sürüş olacak arkadaşlar. Sürüşü şu an arkada gördüğünüz üzere zaten bayağı büyük bir grupla çıkıyoruz. İki tane araç bize eşlik ediyor koruma amaçlı olarak. Seydik yok, Seydi Kemer değil. Saklıkent tarafına doğru gittik. Ama ve lakin videodan da belki de fark edeceğiniz üzere hani bayağı bir rüzgarlı bir sürüş oldu. Hani bayağı zorlandık o konuda sürerken, giderken falan filan. Belli bir noktalarda gruptan çok arkadaya düştüm. Hani grubu bir kere kaçırdığınızda küçük bir iki saniyeliğine bir dikkatsizliğiniz, yavaşlığınız, eforsuzluğunuz gerçekten sizi çok gerilere atıyor. Bunu dönüşte çok acısını çektim. Dönene kadar gerçekten hani bayağı bir hani nasıl diyeyim zorlandım. Çünkü normal bir rüzgar yoktu. Hani hatta o günün eve geldiğimde mesela şöyle örnek vereyim. Tekneye binersiniz ve tekne sizi tutar da böyle başınızı döner ya. Aynı o şekil başım dönüyordu. Rüzgar bayağı bir şiddetliydi o yüzden. Yani bisikleti tutarken zorlandığım anlar var. Onları zaten olmadı size göstereceğim. Hani pek videoda belli olmuyor ama o kısımlarda belli bir miktar sesi açıp en azından size o rüzgarın sesini dinletmek istiyorum. Çünkü normal bir rüzgar değildi cidden. Hani birkaç tane arkadaş gerçekten hani normal düz yolda giderken neredeyse düşüyordu yani. Önümde rahat birkaç tane düşecek insan gördüm yani. O kadar kontrol etmesi zor bir sürüştü.
Sürüş bayağı eğlenceliydi ama ve lakin dediğim gibi maalesef grubu tamamıyla takip edemedim. Çok aşırı güçsüzleşmişim gerçekten. Hani hem Kaizen'den de bahsedeceğimden dolayı bu konuyu da değinmem gerekiyor. Çünkü güçsüzleştiğimden dolayı bir şekilde çalışmam gerekiyor. Kaizen de bununla ilgili bir felsefe aslında. Tembelliği bırakıp hani bir şekilde çalışmaya başlamanız gereken bir felsefe. En temel taşlarından bir tanesi bu. Yani şimdiden Kaizen'e girecek olursam biraz kendimi önceki videodan tekrarlayacağım, farkındayım ama ve lakin Kaizen'in tam tamını bir kere daha size yapmak istiyorum. Kaizen şöyle işliyor arkadaşlar. Her gün sizin için bir gelişim seçeneğidir. Eğer %1'lik olsa bile bir gelişim sağlamak zorundasınız şeklinde bir felsefe. En basit şekilde böyle çevirebiliyorum. Hani ilgisi olan olursa aşağıya olmadı altyazı olarak İngilizcesini yazarım. Şimdi Kaizen'e giriş yapmadan önce, felsefeye tam giriş yapmadan önce biraz tarihini şu an okuyacağım size. Yani tabii İngilizceden ben Türkçe'ye çevireceğim. İster olursa hani internet diye bir şey var. Herkes oradan yazıp öğrenebilirler. Her yerde bir sürü kaynağı var Kaizen'in. Çünkü önemli bir felsefe gerçekten. Benim de uygulamaya çalıştığım ve bir şekilde hayata geçirmeye çalıştığım bir felsefe. Hani bir kendi yöntemimi anlatacağım biraz, hem de gerçekten nasıl uygulanacağını anlatacağım. Ama ve lakin dediğim gibi öncelikle bir hikayesinden, yani tarihinden biraz bahsetmem gerekecek olursak, hani ilk olarak 1947 zamanlarında Amerikalı bir Edwards abimiz tarafından, kimdir bilmiyorum. Hani gidiyor Japonya'ya. Oradaki üretimle ilgili olan hani stresi olsun ya da nasıl diyeyim işleyişi değiştirmesi için oraya işte ne bileyim kontrol amaçlı gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Sonradan işte bildiğiniz üzere Japonlarda iş gerçekten bayağı bir stresli oluyor. Ya da ilerleme süreci biraz yavaş olabiliyor. Normal nasıl diyeyim Batı ülkelerine nazaran biraz daha ağır çalışıyorlar arkadaşlar. Bunu belki bilenleriniz biliyordur. Fazla uzatmayacağım.
O yüzden mesela burada gidiyor abimiz araştırmalar yapıyor, işte eğitimler veriyor ve nasıl diyeyim, hani Japonların bu tarzda nasıl bir şekilde çalışabileceklerini bir şekilde öğreniyor. Aslında hem kendisi öğreniyor hem de onlara da bir şekilde öğreniyor, öğretiyor şeklinde bir durum var. Zaten Kaizen bir Japonca bir kelime olduğundan dolayı gidip de bir Amerikalının hani onlara böyle bir felsefe öğretmesini beklemiyoruz zaten. Kaizen'in anlamı, yani Japoncadan Türkçe'ye anlamı hani gelişim zaten. Gelişim ya da hani daha iyisiyle değiştir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunların şeylerine pek girişmeyeceğim size. Ama ve lakin en önemli anlamı zaten gelişim dediğim gibi. E, felsefenin temelinde zaten gelişim yattığından dolayı. Şimdi Kaizen aslında ben size birkaç örnekle anlatmaya çalışmıştım, hatırlayanlarınız vardır. Aslında böyle nasıl diyeyim, biraz daha iş hayatında kullanılan bir felsefeydi ilk başlarda. Sonradan insanlar bunu günlük hayatlarına ya da herhangi bir dala doğru ilerletmeye başladılar. Ya şimdi bu Kaizen'in bir nasıl diyeyim sistemi var, nasıl diyeyim planlaması var, diğer şeyleri var, ne bileyim işte yapmanız gereken mesela şeyler var. Hani dediğim gibi bu tip detayları ileride vereceğim. Ama ve lakin ben kendi uygulayış şeklimden buradan sonra biraz size bahsetmek istiyorum. Videoyu fazla uzatmak istemediğimden dolayı. Ve biraz daha tartışılacak bir şekilde, yani nasıl diyeyim, benim uygulayış tarzım çünkü biraz daha Kaizen'e yakın değil. Biraz daha kendi yorumumu katıyorum bu felsefeye. Şimdi felsefe dediğim gibi %1'lik de olsa her gün bir gelişimi takip etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bu bisiklet olur, herhangi bir dil olur, herhangi bir oyun bile olabilir, herhangi bir ilişkiniz bile olabilir, ne bileyim aile ilişkileriniz, işte ne bileyim günlük konuşma diliniz, benim mesela şu an diksiyonumu geliştirmeye çalışmam gibi düşünebilirsiniz ya da size daha kaliteli içerikler üretmem için hani bir şeyler araştırmam ya da kendimce gelişimimi takip etmek için böyle şeyler yapmam. Bu arada bu felsefe, yani bu video serisinin biraz daha amaçlarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Kendi gelişimimi bir şekilde hani depolayıp görüp önceden neymişim, şimdi ne olmuşum kendime bir şekilde görmek, göstermek şeklinde bu biraz daha bu video serisi olacak. Hani biraz sıkıcı da olabilir, eğlenceli de olabilir, bilmiyorum. Ben elimden geldiğince bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Kendi kişisel gelişimimi takip etmek açısından. Şimdi bu kendi uygulayış tarzımdan biraz daha bahsedebilecek olursam mesela Kaizen'i benim gözümde mesela yavaş kılan şeylerden bir tanesi gerçekten güzel bir planlama gerektiriyor. Ve ayrıyeten hani bir şey yapmaya başladığınızda bir daha bırakmamanız lazım. Zaten Kaizen'in en temel taşı bu. Dediğim gibi biraz kendimi tekrardan tekrarlıyorum ama hani tembelliği bırakıp bir şekilde bir şeyler yapmaya karar vermeniz, yapmanız asıl önemli noktalardan bir tanesi bu. Tabii ki de bunların ilk başlarında en önemli şeylerden bir tanesi insanın içindeki cesaret, korkusuzluk ya da nasıl diyeyim kendini geliştirmeye olan ihtiyacı biraz daha ortaya çıkıyor. Yani mesela atıyorum ben bu seriye başlamadan önce diyordum ki nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? Kaygılara düşüp işte anksiyete zaten günümüzün hani her insanın da olan bir hastalık. Bende de belli bir miktar var. Belki de vardır bile yani. Hani bu tip kaygılara, kuşkulara gerilmeden bir şekilde %1'lik bile olsa bir çaba gösterip o alana kendinizi yormanız gerekiyor bir şekilde. Yoksa hani başka şekilde o işi yapıp yapamayacağınızı bilemezsiniz. Korkmamanız lazım, geri adım atmamanız lazım ki bir kendinizde bir gelişim görebilirsiniz, kendinize bir ilerleme görebilirsiniz. En önemli noktalardan bir tanesi bu benim gözümde. Hani biraz Kaizen'den farklı olmasının nedeni de biraz ilerleyen zamanlarda size doğru düzgün sunum hazırlayacağım. Hani hazırlayacağım yani. Orada daha rahat size gösterebileceğim. Hem kendi sürüşümden hem de Kaizen'den şöyle güzel, hani point <laughs> klasik lisede yaptığımız sunumlardan tarzı şeyler yapmayı düşünüyorum. Yani ileride artık Kaizen'i bayağı bir uzun süre işleyeceğiz arkadaşlar. Yani böyle bir iki video serisiyle bitecek bir felsefe gereği gerçekten çok derin bir felsefe. Araştırmak isteyen olursa gerçekten gitsin biraz baksın ki tavsiye ederim. Gerçekten uygulaması zor ama uygulamaya başladıktan sonra gerçekten hayatınızdaki değişimlere inanamayacağınız bir felsefe gerçekten. O yüzden tavsiye ederim bir bakmanızı Kaizen'e.
Neyse, ben ki tekrardan devam edecek olursam mesela bu felsefeyi benim gözümde biraz zayıf kılan noktalardan bir tanesi ben sürekli %1'lik bir gelişim sağlıyormuşum gibi gözükmem. Aslında bu %1 muhabbeti şu arkadaşlar. Mesela bunu biraz daha açıklamam gerekiyor. Mesela bir insan vardır. Rekabetten bahsediyorum burada biraz daha. Bir insan vardır. Mesela sizden daha hızlı sürer. Bisikletten örnek vereceğim. Siz yavaşsınızdır. Sizin onun hızına ulaşmanız için onunla aynı antrenmanı yapmanız gerekir. Ya da onun hızına ulaşmanız için elde etmeniz gereken gelişimleri, bilimleri, ilimleri edinmeniz gerekir. Eğer bunları edinmezseniz onu geçemezsiniz şeklinde bir durum var. Ama ve lakin elbette Kaizen'deki mantık da şurada yatıyor. Bir yerden başlamanız lazım. Tembelliği bırakacaksınız, kenara atacaksınız. Tamamen kendinize ona odaklayacaksınız. Mesela önünüze bir hedef koyarsınız. Ben bu adamı geçeceğim. Ben bu şu yüzdeliğe gireceğim. Mesela kendim gözümdeki hedeflerden en basitinde mesela Japonca öğreniyorum belli bir miktar. Japonca'da N3 seviyesine kendi başıma gelmeye çalışıyorum. Zor bir şey ama çalışıyorum. Mesela atıyorum ritim oyunlarını bayağı seven bir insanım. Ritim oyunlarında dünyanın ilk %50'sinin içine girmeye çalışıyorum. Kolay bir şey ama ve lakin zorlayan yanları da var. Ne bileyim işte diksiyonumu geliştirmeye çalışıyorum. Eskiden sürekli yaptığım hatalar aklıma geliyor. Anksiyete tutuyor şeklinde düşünebilirsiniz. Bunu çok fazla uzatmak istemiyorum ama dediğimi anladığınızı düşünüyorum. Hani Kaizen'in tamamıyla mantığı çok basit. Gerçekten çok basit. Hani fazla da uzatmak istemiyorum dediğim gibi videoyu. Hani her gün sizin için bir gelişimdir. %1'lik bile olsa, bakın %1 en az. Siz istediğiniz kadar gelişebilirsiniz. Ama ve lakin en azından %1'lik bir gelişiminiz olsun şeklinde bir felsefe dediğim gibi. Bunu biraz daha detaylı şeylere gireceğim. Mesela benim bulduğum kaynaklardaki işte nasıl diyeyim, nasıl uygulamanız lazım, nasıl daha iyi yapabilirim, soru cevap şeklinde mesela hem kendime soracağım hem kendim cevaplayacağım şeklinde bir şeyler gelecek. Bu video biraz uzun oldu ama ve lakin bu seriyi şöyle düşünüyorum arkadaşlar. 15-20 dakikalık videolar şeklinde böyle size hem Hani hem turlarımı izleteceğim, hem sizle sohbet edeceğim, hem de kendi gelişimimi göreceğim şeklinde bir şeyler olacak. Bu videonun içinde büyük ihtimalle benim farklı, nasıl diyeyim, videolarımdan da göreceksiniz. Çünkü bu grup sürüşü biraz rüzgarlı olduğundan dolayı pek fazla çekim yapamadım. Bu tip şeyler de olabilir yani, ama ve lakin gayet güzel bir grup sürüşüydü. Umarım bir dahakinde daha güzel bir şekilde, daha güzel bir havada sürüş yaparız. Gayet fazla güzel bir sürüştü çünkü benim çok hoşuma gitti. Hani artık diğer videolarda görüşmek üzereyle, kendinize dikkat edin. Umarım video hoşunuza gitmiştir.